Bugün farklı bir Minecraft serisine başlıyoruz. Bu Minecraft eskiden Minecraft çekiyordum. Tekrar Minecraft çekeyim dedim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ayarlarda sesimizi kısalım. Aa, burada şey ayarlar yok mu? Ha, ses ayarları. Hepsi sıfır. Hepsi. Hiç ses istemiyorum ben. Sıfırlansın. Oyunu devam edelim. İlk bir şunu kıralım. Bir tane hemen kazma yapacağız. Kazma yaptıktan sonra böyle taş kazacağız. Taştan eşyalar yapacağız. Ev yapacağız. Bu bölümün kaç dakika olacağını bilmiyorum. Arkadaşlar bu ikinci sezonun bu videonun şey yapmasını istiyorsanız, devamını gelmesini istiyorsanız bir şey aklıma gelmiyor. Kaç like isteyeyim? Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Kaç like isteyeyim? 100. Arkadaşlar bu serinin devamı 100 like da devam ediyor bu seri. Eğer 100 like atarsanız hemen videonun devamı geliyor. 100 like'da bu video, bu serinin ikinci bölümünü çekeceğim. Şunu da şeye girelim. Aa, burada ne varmış? Crafting table'ı önce bunları çevirelim. Sonra buradan crafting table yapalım. Şöyle crafting'imizi koyalım. Buradan çubuk yapalım.
Günlük rutinleriniz bağırsak dengenizi bozuyor.
Reklam. Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Buradan alet edevat, kazma. Şuraya kazacağım. Şey yapmayalım yani. Crafting'imizi almayalım. Yapmamıza gerek yok. Çünkü sadece bu madenden taş kazacağım. Bir tık daha mı inmemiz lazım? Hayır. Evet. Bir tık daha iniyoruz ve 2 blok. Hemen böyle kazıyorum. Ne kadar hızlı kazıyorum tahtaya göre. Biraz hızlı bu. Biraz daha hızlı yapabilirsek. Bu videoda bir eşya, ev belki yapamayabilirim. Bu videoda gelişiyoruz. Zaten mod var mı onu bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla mod falan yok. Minecraft serisini çok sevildiği için tekrardan çekiyorum.
100 like gelince hemencik video gelecek, yeni ikinci serisi, ikinci bölümü. Hemencik. Hiç aksatmadan çekeceğim. Bu video o senin ikincisi için like tuşuna abone ve abone olun. Bildirim zilini de açın. 24 tane taş toplamışım ya. Bana bu kadar yeter. Ne bilmiyorum. Yeni oynadığım için oyunu. Kontrollerini bilmiyorum. Nerede şu delik? Şöyle ayarlayalım. Tam burası. Abi koyamıyorum. Alo. Şöyle bunu da bu. Crafting'imizin nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, buradaymış. Burada odun çıkmış. Şuradan hemen balta yapıyoruz. Çubuk mu bitti? Çubuk yapalım, sıkıntı yok. Şalter var. Bont var mı ona bakacağım. Evet varmış. Galiba var. Çünkü bunlar orijinal Minecraft'ta yok. Bildiğim kadarıyla. Değişik değişik eşyalar varmış. Şurada alet de var. Balta yaptık. Kılıç yapalım. Pardon, kazma da yapalım. Kürek de yapalım. Tamam. Şuradan envanter giriyoruz. Bir kılıcı alıyoruz. İkiye taş baltayı alıyoruz. Şunları şuraya koyalım. Bunu da buraya koyuyoruz. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyalım. Ay yine mi reklam? Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ay gece oluyor. Ah, böyle bir domuz gördüm. Hemen keselim. Şimdi alalım. Crafting. Böyle. Yani taşla bile kazıyorum normale göre. Benim bildiğim bundan yavaş kazması lazım. Keşke altını kırınca hemen kırsa bile hızlı olsaydı. Evimi bu odunlardan yapacağım. Ama benim saklanmam lazım. Yoksa olmaz. Bilirim. Biraz hızlı gitsek şöyle.
Ay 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 ay. İskelet iskelet. Kaç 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 kaç. Kaç. Abicim kaçalım. İskelet bırakın peşimi. Aha. Oha. Özür dilerim de bal kabağı buldum. Allah. Ay. Şunu yere kazacağım. Yere yere. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hayır. Şu örümceği öldürmemiz lazım. Çat. Çat. Allah. Örümcek kendini şaşırdı. Hızlıca kazmamızı alıyoruz. Çünkü taşla kazacağım. Oha, burada creeper patlamış. Hayır, öleceğim. Aç, canımın dolması lazım. Canımın dolması lazım. Hızlı. Yoksa öleceğim. Daha serinin ilk bölümünden ölmeyeceğim ben. Arkadaşlar kimse gelmezse hızlıca boya sığınacağım. Birazcık karanlık olacak. Neyse üst açık kalsın. Ya da kapatalım mı? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Şey olunca, güneş olunca. Evet arkadaşlar, bu arada koyun aldım. Koyun buldum. Koyun bulduğum için yatak yaptım. Sizi çok uğraştırmak istemedim. Çünkü yaklaşık bir 20 dakikada arıyorum. O kadar video çekemem. Tablet kasıyor. O yüzden şimdi uyuyacağım. Yatağımızı alalım. Hayır. Abicim bir zombileri rahat bırakmadı. Şu yaratıklar. Oha oha, milyon tane var. Neredeler? Kaç, arkamda var, arkamda. Uf. Ay baby zombi var. Baby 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 çok hızlı. Evet, baby'yi öldürdük. Sıkıntı çok kalmadı. Aa, yeniden doğ.
Allah'tan çok uzaklaşmadım. Yatağım hemen burada. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Sabah oldu. İlk bölümden öldüm, çok zorlu. Daha ilk bölümden öldük. Eşyalarımız buralarda bir yerde olacak. Örümcek gelme. Şu çöketin yakınlarında. Buradaymış. Bir fırın yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. O kadar fazla eşyam varmış ki benim de. Nerede bu? Nerede bir şey daha vardı sanki. Bir kömür görmüştüm. Bir kömür. Bir kömür. Kömür. Kömür yok. Yolda gördüm herhalde. Neyse. Şurada crafting table'ımızı koyalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda ben ev yapmayacağım. Maden evinde yaşayacağım. Madeni kazacağım, ev yapacağım. Çünkü bu adada beyaz odun yok. Bir de ölürsek hemen yanında duralım diye. Şu yatağımızı alalım. Kömür şuradaydı. Tahta kazmayla kıracağım. Hiçbir de taşla uğraşmayalım. Bak arkadaşlar koyun var demiştim. Bak burada koyun varmış. Koyunu öldürdüm ve 3 tane. Sesim kesildi bir an korkudan. Abiciğim sen niye gülüyorsun? Al sana öldürdüm. Diyorum. Örümcek keserek de toplayabilirsiniz. Yün, iplerden de yün yapılıyor. Ama ben hiç uğraşmadım. Uğraştım aslında. İp bulmakla uğraşmadım. Diğer normal yün. Şu kömürleri toplayıp şeyleri fırına atıp videoyu bitireceğim. Şu kömürleri kazalım. İnşallah çok fazla yoktur. Gerçi hemen evimizin yanı yana aynı. Uğraşmayalım. Kaç tane kömür oldu? Şu kazmayı kırayım ilk başta. Zaten birazdan kırılır. Şuradakilerini kazayım son. Gerçekten son bununla. Tahta kazma falan kırılmasın. Şurada da gördüm. Burada kazacağım, sonra etleri fırına atacağım. Video bitecek işte. Biraz daha hızlı. Derken
Film keyfi güzel.
evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Allah. Şimdi burada fırınımıza kömür alalım. Kaç tane oldu? Çok bir şey fark etmiyor. Bunları da alacağız. Neyse kalsın. Envanter. Zaten envanter yapmak yokmuş. Şu ağaçlara dikeceğim. Ağaçlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 100 like gelince bu videonun, bu serinin devamı gelecek. Güneş ne güzelmiş. Ondan önce gelmez 100 like gelir gelmez hemencecik video ikinci bölümünü çekeceğim. İkinci sezonun ikinci bölümünü çekeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar bir saniye, görüşürüz. Bay bay.